Hola, bienvenidos a Azul y Verde Podcast. Bugünkü konumuz İspanyolcayı hayatımıza nasıl entegre ederiz? Diğer diller arasındaki bağlantılar nelerdir? Birden fazla dil biliyor olmak avantaj mıdır? Hadi başlayalım. İngilizceyi biliyor olmak İspanyolcayı öğrenmekte avantaj mıdır? Ben buna kısmen katılıyorum ama bunun İngilizcesi, İtalyancası yok. Tamamen kişiden kişiye farklılık, değişkenlik gösteren bir durum. Hatta diyorum ki eğer İngilizce bilmiyorsanız veyahut öğrenmekte zorluk çekiyorsanız onu hemen bırakıp İspanyolcaya geçin ya da İtalyancaya geçin ya da hangi dili öğrenmek istiyorsanız başka ona geçin. Çünkü birinin mantığını oturtup kavradığınızda diğeri kendiliğinden oluşuyor. Belki şu an inanması zor geliyor ama gerçekten de öyle. Burada şöyle bir önemli nokta var. İspanyolca, İtalyanca gibi dillerde translate tam karşılığını vermez. Vermiyor yani maalesef. O yüzden kafanız karışacağı ya da anlam kayması yaşayacağınız durumlarda önce İngilizceye çevirin, sonra İspanyolcaya. Bakın mesela sadece böyle yaparak dahi İspanyolca öğrenirken İngilizceyi de aradan çıkarmış olursunuz. Şimdi burada çeviri tam karşılığını vermez derken duygu durum karşılıklarını vermez. Kelimenin karşılığını tek başına çevirdiğinizde doğru verir. Ama cümleye kattığı anlamı yansıtmaz. Sıfatları mesela feminenlik, maskülenlik durumlarını tam vermiyor. Yani buna bir örnek verecek olursam bir yorumlaşmaya denk gelmiştim. Şimdi yorumu yazan kişiye karşı cevabı veren kişi translate kullanarak cevap vermiş. Yorumun sahibi de diyor ki sen beni anlamıyorsun. O da diyor ki hayır ben İspanyolca öğreniyorum. O da diyor ki evet öğreniyorsun ama beni anlamıyorsun. Bakın tamamen yaşanmış gerçek bir olay. Fikir ayrılığı yaşadıklarını sanıyorlar ama sorun iletişimde. Çünkü Translate'de anlam kayması yarattı ve karşıdaki kişi bunu anlamadığı için yorum sahibinin olumsuz bir şey söylediğini düşündü. Peki ben bu İspanyolcayı hayatıma nasıl entegre edebilirim? İşte bu sorunun birden fazla cevabı var. Şimdi öncelikle ve değişmeyen cevap şu. İspanyolcayı öğrenmek için İspanyollar gibi düşünmen lazım. Tabii ki de oraya gitmek, oradaki insanlarla iletişimde olmak en önemli faktör. Ama buna sahip değilsek, böyle bir imkanımız yoksa diğeri de kendimizde saklı. En çok ne yapmaktan keyif alıyoruz? Gün içinde en fazla yaptığımız aktiviteler, zaman geçirdiğimiz durumlar neler? Çünkü hepimiz kendimizin öğretmeniyiz. Yani kendimizi en iyi kendimiz tanırız. Mesela ben müzik dinlemekten keyif alıyorum ve bu benim öğrenme sürecimi destekliyor. Ama ben müzik dinlemeyi sevmeyen birine hadi bakalım aç bir İspanyolca playlist dinle diyemem. Çünkü bundan keyif almıyor ki nasıl öğrenecek? O yüzden siz neyden keyif alıyorsanız, gün içinde en çok neyle vakit geçiriyorsanız İspanyolcayı da buna uyumlamalısınız. Umarım keyifli bir dinleme süreci olmuştur. Hasta luego amigos.